Evet, gördüğünüz gibi doğal kolye yaptım eşime kendi ellerimle. Gördüğünüz gibi buradaki şu çiçeklerden, otlardan onu götüreceğim. Evet. Evet, her taraf kayıyor. Çay demliyor bize. Sofra hazırlıyor. Sürpriz olacak. Bakalım sürprizimizi beğenecek mi? Emineciğim. Emineciğim. Ne yapıyorsun? Çay hazır mı kardeşim? Evet. Bakalım. Ne yapıyorsun kardeşim? Çay demedin mi? Ha? Yalnız mısın? Oh, düştüm. Ayağım kaydı. Bak bakalım beğenecek mi? Koptu. Şöyle. Doğa. Sana kolye. Beğendin mi?
Teşekkür ederim.
Güzel mi?
Çok güzel.